Ne aldık biz seninle?
Bu abi.
<gasps> Kocaman bir sürpriz yumurta aldık.
Açı.
Açalım, evet. Hadi başla açmaya, bakalım içinden neler çıkacak. Bize hangi sürprizler bekliyor acaba? Yardım edeyim mi?
I.
Çok mu zor açılıyor?
I.
O zaman sen bana ver, ben onu açıp sana vereyim, olur mu?
Bu çaça. Bu ça.
Bak yardım ettim sana. Çek orayı. Aa, Barbaros. Ben çok merak ediyorum içindekileri.
Onu ayıçı.
Aç orayı. O bir yumurta. Onu ortadan bölmen gerekiyor. Aa. Tek tek arkadaşlarına gösterelim mi? Önce bunu göster oraya koymadan. Arkadaşlar bakın. Böyle bir yapboz çıktı içinden. Sanırım şu arabayı yapacağız.
Hı.
Göster arkadaşlarına. Şeker çıktı. Hem de kalpli pembe. Başka ne çıktı? Şunları da gösterir misin anneciğim? Onlar ne?
Hamur.
Evet, oyun hamuru arkadaşlar. Bir tane daha var değil mi oyun hamuru?
Hı hı.
Bak orada yeşil. Onu göstermedin arkadaşlarına. Evet arkadaşlar, bir tane yeşil, bir tane turuncu hamurumuz var. Şöyle bir tane şeklimiz var. Şu ne Barbaros? Onu merak ediyorum.
Baba.
Aa, üstünde araba var, gördün mü? Peki şu? Bunu da göstermedin. Şu ne? Bakabilir miyim?
Hı.
Ne olduğunu anlamadık. Bakalım. Büyüteç biliyor musun bu?
Hı.
Böyle gözüne koyuyorsun, büyük görüyorsun. Açsana paketini.
Bu dede.
Yok, bıçaklı olmaz anneciğim.
Bu ayaz.
Bakayım yeri var mı?
Ayazı.
Aa, yokmuş.
Bu o. Bu
Bakayım ben açabilirsem, sana yardımcı olabilirsem.
Anne. Şu bebe bu. Abone.
Bak, minik açtım. Devamlı aç.
Hı. Hı. Dede. Dede.
Şekerine bakalım.
Ana. Bu ucu dede.
Beğendin mi çıkan oyuncakları Barbaros?
Hı. O ayışı. Ha bu.
Yapboz da var biliyor musun?
Hı.
Şu üzerindeki arabayı yapacaksın.
Ha.
Bunları arkasındaki o küçük minikleri birleştireceksin. O araba olacak.
Ha aça.
Onu mı açalım?
Bu ne?
O da yumurtanın kafası. <laughs> Evet.
Bu. Ne bu?
Bak.
Bu. Oo. Bu. Arkadaş. Var düzü. Bu.
Şu neymiş?
Bu.
Kart. Bak burada da araba var. Aa.
Aa.
Bu biraz zor yapılıyor biliyor musun Barbaros?
Hı.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Arkadaşlarına bay bay yapalım. Biz onu yaptıktan sonra gösterelim onlara, olur mu?
De.
Arkadaşlar bay bay.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye.